Herkese yeniden merhaba çocuklar. Hayat Bilgisi'nin yeni konusuyla karşınızdayım. Bu videomda neler öğreneceğiz? Acil durumlarda ne yapmalıyız? Nereleri aramalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Her zaman her yerde dikkatli olmalıyız çocuklar. Bunun üzerinde duracağız ve acil numaraların pekişmesi için de çok güzel yine iki etkinlik hazırladım size. Polis şapkası ve yangın tüpü yapacağız çocuklar. Hemen hazırsanız önce bir örnek olay hazırladım size. Bu örnek olay hakkında konuşalım. Daha sonra da diğer sayfalarımıza geçelim. Evet, öncelikle size örnek olayımı okuyorum. Ali kardeşiyle oyun oynarken kardeşinin bir anda ortadan kaybolduğunu, daha sonra da mutfakta su şişesinden bir şeyler içtiğini fark etti. Ali'nin kardeşinin su sandığı şey aslında temizlik malzemesiydi. Evet çocuklar, örnek olayımız böyle. Şimdi bu örnek olayla ilgili iki tane sorum var. Ali bu durumda ne yapmalıdır? Böyle bir durumun ortaya çıkmaması için neler yapılabilir? Evet, ilk soruyla başlayalım çocuklar. Ali bu durumda ne yapmalıdır? Hemen bir büyüğüne haber vermelidir. Diyelim ki etrafında bir büyük yok, haber vereceği kimse yok. Ne yapmalı çocuklar? Acil durum telefonlarından yüz on ikiyi aramalı ve durumu sakince anlatmalıdır. Böyle bir durumun ortaya çıkmaması için neler yapılabilir? Çocuklar, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Temizlik malzemeleri mutlaka kendi ambalajlarında saklanmalıdır. Çocuklar bunları karıştırabilir ve Ali'nin kardeşinin yaptığı gibi su zannedip içebilirler. O yüzden ne yapıyoruz? Temizlik malzemeleri mutlaka kendi kaplarında, kendi ambalajlarında saklanmalıdır. Ali'nin kardeşi çok küçük olduğu için bilemedi, içti. Peki Ali gibi daha büyük çocuklar ne yapmalı çocuklar? Kesinlikle oyun olmadığını bilmeliyiz. Onlara dokunmamalıyız ve kesinlikle ağzımıza almamalıyız. Bu sayfamızı böyle değerlendirdikten sonra hemen diğer sayfamıza geçiyorum. Olabilecek acil durumlara karşı ev adresimizi, anne ve babamızın telefon numaralarını ezbere bilmeliyiz. Bu konuda çok önemli çocuklar. Mutlaka annenizin, babanızın telefon numarasını ezberleyin. Hatta hala ezbere bilmiyorsanız bu videodan sonra muhakkak ezberleyin çocuklar. Ezberleyemiyorum diyorsanız bir kağıda sürekli numara yazarak da ezber yapabilirsiniz. Evet, başımıza gelecek acil durumlara karşı bunlar bizi kurtarıcı rol oynayacaktır çocuklar. Hemen bakalım acil durum telefon numaraları da neymiş? Az önce verdiğim örnek olayda da olduğu gibi etrafımızda bir büyüğümüz yoksa İş bizim başımıza kaldıysa arayabileceğimiz telefon numaraları var. Hemen onlardan da bahsetmek istiyorum. En başta polis var. Polisin numarası nedir çocuklar? Hemen buraya yazalım. yüz elli beş. Polis. Bakın burada bir ambulans var. Ambulans çağırmak için hangi numarayı arıyoruz? yüz on iki. Acil yardım. Ve en sonda da bir itfaiyem var. İtfaiye de çocuklar yangın olduğu zaman, bir yerden yangın çıktığı zaman arıyoruz. Ve itfaiyenin numarası da çocuklar yüz on. İtfaiye diye de yazalım. Bunları daha sonra da pekiştireceğiz. Evet, hemen geldik. Çevremizde yaşanabilecek kazalara karşı nasıl önlem alabiliriz? Evde kesici aletler uygun yere konmalı. Küçük çocukların ulaşabileceği yerlerde kesici aletler olmamalı ve siz de zaten biliyorsunuz böyle şeyler oyuncak değildir, oynamamalıyız. Ocak üzerinde pişen yemeklerin tencere sapları dışarı bakmamalı çocuklar. Diyelim ki şurada bir ocak var. Üzerinde bir tencere var ve sapı dışarı doğru yemek pişiyor çocuklar. Buradan gelen küçük bir çocuk bu sapı çekebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Tencere sapları dışarı değil içeri bakmalı diyoruz. Temizlik malzemeleri ve ilaçlar uygun yerde saklanmalı. İlk kağıdımızda da bahsettiğimiz gibi temizlik malzemeleri mutlaka kendi ambalajlarında ve çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklanmalı. Okul bahçesinde ve koridorlarda koşulmamalı. Neden? Çünkü kaygan bir zemin olabilir. Kayıp düşebiliriz. Arkadaşlarımızla çarpışabiliriz. Böyle durumlar yaşanmaması için her zaman dikkatli olmalıyız çocuklar. Prizlere yabancı cisimler sokulmamalı, elektrik çarpmasının önüne geçilmesi için. Trafikte dikkatli olmalı ve görünürlüğe özen göstermeli. Bunu bir önceki videomda bahsetmiştim. Çocuklar siz birazcık daha minik olduğunuz için trafikte görünmeniz zorlaşabilir. O yüzden görünürlüğe çok önem vermeliyiz. Trafikte araçların bizi gördüğünden emin olmalıyız ve çok dikkatli olmalıyız. Yüzük, küpe, bozuk para gibi cisimler ağza alınmamalı ve ortada bırakılmamalı. Bunların da yutulması çok kolay olduğu için. Neden ağza da almıyoruz? Çocuklar hele bozuk para elden ele dolaştığı için birçok bakteriyi, mikrobu, virüsü üzerinde taşıyabilir. O yüzden mutlaka böyle şeyleri de ağzımıza almıyoruz. Hatta elimizde bile çok tutmamıza gerek yok çocuklar. Hemen devam edelim.
Evet, bir soru var burada. Yandaki görseli inceleyelim. Böyle bir duruma karşılaştığımızda neler yapmalıyız? Evet çocuklar, bakın çok güzel bir ev var ama alevler içinde. Böyle bir evi gördük. Ne yapmalıyız? Çocuklar, mutlaka ve mutlaka uzağına gitmeliyiz birazcık. Yani çok dibinde durmamalıyız. Çünkü yangın gitgide büyüyor gördüğümüz gibi. İlk olarak bunu yapmalıyız. Buradan uzaklaşmalıyız. Yanımızda bir büyük varsa bu evin yandığını söylemeliyiz, göstermeliyiz. Yoksa da çocuklar itfaiye neydi? yüz on itfaiyeyi böyle bir durumda aramalıyız çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü konu anlatımım bu kadardı. Sıra sizde soruma geçmeden etkinliklerimi yapmak istiyorum sizinle. Az önce dediğim gibi yangın tüpü ve polis şapkası yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, yangın tüpüm için bana bir şişe lazım ve o şişenin başına kırmızı mandalımı şöyle yapıştıracağım ve akrilik boyayla çocuklar kırmızı renge boyayacağım. Eğer sizin akrilik boyanız, boyanız yoksa krapon kağıdıyla da bunu kaplayarak aynı etkinliği yapabilirsiniz.
Evet çocuklar, bu haftanın sıra sizde sorusu şu şekilde. Doğru ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y koyduğumuzda sıralama nasıl olur? Hemen ifadeleri okuyorum. Acil durum telefon numaralarını bilmek büyüklerin görevidir. Yanıcı ve yakıcı maddelerle oynamamalıyız. Trafik kazası olduğunda yüz yetmiş yedi aranmalıdır. Evet çocuklar, buradaki baştaki yerlere doğru ya da yanlışları yerleştirdiğimde sıralama hangisi gibi olur? Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cevaplarınızı da mutlaka yorumlara bekliyorum çocuklar. Hoşça kalın.